Merhabalar dostlar. 4 Kasım 2024 19.01 seans kapandıktan sonra Santekstil Sanayi ve Ticaret AŞ'den pay satış bilgi formu geldi arkadaşlar. Santex'in şu anda fiyatı 20 lira 80 kuruş. Daha doğrusu kapanıştaki fiyatı 20 lira 80 kuruş. Pay satış bilgi formu SPK başvurusu hakkında özet bilgi olarak hemen şöyle bakalım nedir ne değildir diye. Sermaye Piyasası Kurulu'nun 7'ye 128'e 1 sayılı pay tebliğinin payları borsada işlem gören ortakların pay sahiplerine yönelik bilgi formu düzenleme yükümlülüğü başlıklı 27. maddesi kapsamında şirketimiz ortaklarından Elvan Ünlütürk, Şefika Günseli Ünlütürk, Ayşe Ünlütürk, Mehmet Muammer Ünlütürk, Azize Ceylan Ünlütürk, Yeşilova arkadaşlar. 3-4 isimliymiş herhalde bu. Şirketimiz hepsi de Ünlütürk maşallah. Şirketimiz çıkarımı sermayesine sahip oldukları B grubu paylarından toplam 47 milyon TL nominal değerli. Yani 47 milyon adet demek arkadaşlar. Bu da yaklaşık 1 milyar TL'ye denk geliyor. Bakın bugünkü piyasa değeri 1 milyar TL'ye kadar arkadaşlar kabaca. Değerli kısmını yani 950 milyon lira falan yapıyor arkadaşlar. Kısmının borsada işlem gören niteliğe dönüştürülmesi amacıyla düzenlenmiş oldukları pay satış bilgi formlarının onaylanması talebiyle 4 Kasım 2024 tarihinde Sermaye Piyasası Kurulu'na başvuruda bulunduğu hususunu şirketimize iletmiş bulunmaktadır diyor. Şirketimize bildirimleri için yazı örnekleri ise ekte sunulmaktadır. Hayırlısı olsun arkadaşlar. İnşallah kurumsal yatırımcılara iyi bir fiyata satarlar. Yoksa piyasaya bunu verirlerse arkadaşlar ciddi anlamda sıkıntı olur. Küçük yatırımcıya bunu verirlerse ciddi anlamda sıkıntı olabilir. Hayırlısı bakalım. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.